Evet arkadaşlar, bugün menümüzde pastane usulü üzümlü kurabiye var. Malzemelerimize geçelim. yüz elli gram kadar margarin, iki tane rendelenmiş limon, iki tane yumurta, bir çay bardağı şeker, bir çay bardağı dövülmüş ceviz, bir çay bardağı kuru üzüm, un, vanilya, kabartma tozu. Tarifimize geçelim. Öncelikle yumurtanın sarısı ve margarini güzelce yoğuruyoruz. Bu arada margarin oda ısısında olsun ve yumurtanın beyazını katmıyoruz kesinlikle. Evet, üstüne şekerimizi aktarıyoruz. Yoğurmaya devam ediyoruz. Evet, üstüne limon rendemizi ekliyoruz. Cevizimizi ekliyoruz. Üzümümüzü ekliyoruz. Yoğurmaya devam ediyoruz. Evet, güzelce yoğurduktan sonra bir bardak unumuzu ekliyoruz. Kademeli kademeli katıyoruz. Kıvamına göre ayarlayacağız çünkü. Ben öncelikle bir bardak kattım. Üstüne kabartma tozu ve vanilyayı aynı anda katıyorum. Onları da eliyorum bu arada. Daha güzel oluyor. Evet arkadaşlar, bir bardak unumuzu yoğurduk. Bir bardak daha katıyoruz. Yine eliyoruz. Kademeli kademeli. Evet, yarım bardak daha ekliyoruz. Toplamda iki buçuk su bardağı oldu.
Evet, biraz da tezgahımıza aldık. Güzelce yoğurmaya devam ediyoruz. Şu an tam kıvamını aldı. Tam kulak memesi kıvamında. Ben tam iki buçuk su bardağı kadar un kullandım ama unun markasından değişebiliyor kıvamı. Bakın tam şu kıvamda olacak. Yumuşak kulak memesi kıvamında. Hamurumuz hazır. Şimdi seresteciye saracağız ve dolaba koyacağız. Yarım saat kadar dinlenecek. Evet, kurabiyemizi yuvarlak yaptık. Serestecimize sarıyoruz. Buzdolabına koyuyoruz. Buzluğa değil. Buzdolabında yarım saat kadar dinlenecek. Evet, dolabımızda yarım saat dinlenen kurabiyemizi çıkartıyoruz. Kurabiye hamurumuzu ve tezgahımıza alıyoruz. Bir merdane yardımıyla ya da oklava yardımıyla bunu yavaş yavaş yayacağız. Evet, hamurumuzu iyice yayvanlaştıracağız ve şekilli bir şekilde kalıplarımızla çıkartacağız. Evet arkadaşlar, ağzı geniş bir bardak aldım. Siz de herhangi bir ağzı geniş bir bardak alabilirsiniz. Kesiyorum ve kalıbı çıkartıyorum. Bakın gördüğünüz gibi. Evet, son partimizi de yapıyoruz. Evet, iki tane yumurta demiştik hatırlarsanız. Birisi üstüne sürülecek. Üstlerine sürmeye başlıyoruz. Evet, en son şeklimizi veriyoruz. İsteğe göre bunu yapmak zorunda değilsiniz ama benim çok hoşuma gidiyor görüntüsü. Onun için yapıyorum. Aklınızda bulunsun sizin de. Evet, önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırınımıza yolluyoruz.
Evet, yüz seksen derecede yirmi dakika kadar pişti. Bakın, altı da üstü de nar gibi kızardı. Toplamda yirmi sekiz adet kadar çıktı. Hem mis gibi kokuyor limon kokusu, hem de çok lezzetli.